Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu vesselamu ala nebiyyihi ve alihi ve ehli beyti ve sahbihi ve ümmeti. Cemiyan kardeşlerim, Nehvul Vazıh'ın ikinci kitabının 23. ünitesindeyiz. Önceki ünitede fiillerde müenneslik halini gördük. Şimdi isimlerin müennes halinin alametleri, yani dişil halinin alametlerini bahsedeceğiz. Örneklerde tuhsinu, Haticetu, et-tahye. Tahyi ne demekse? Evet. Ehabbe, es-suğra, el-kübra. Zalletil amya'u tariqa. Necehetil müçtehide. İkinci satır. Necehetil müçtehidetü. Necehatil müçtehidetü, çalışkan bayan kazandı. Zallet, kaybettiler. El amya'u, kör bayanlar. Et tarike, yolu kaybettiler. Cümlelerinde amya'u çoğul, mükesser, görüyorsunuz raf halinde, raf halinin alameti ötre, zamme-i zahire yani. Gene necehati, necehat el müştehide cümlesinde neceha fiili mazi, el müştehide faili müennes ve raf halinde, raf alameti de zamme-i zahiredir diye irab etmiş olalım kardeşlerim. Geçelim kaidemizde demiş ki alamatu, alametleri, tenisil esmai, isimlerin, selasun, müennes isimlerin alametleri üçtür. Tettesilu bi ahiri esma, bunlar, bu üç alamet müennes isimlerde ismin sonunda gelir. Ve hiye ta'un muteharriketun, hareketli ta, ev elifün menguse, nagız elif, ev elifu memdude yahut da memdud elif. Kad yekunul ismul müennesu, bazen müennes isim haliyen bu alametleri almaz. Min alamati te'nis, bu müenneslik alametlerini de almayabilir diyor kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.